Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu kez Ferit Korhan değil, Mert Ramazan Demir aldattı. Bir süredir Afra Saraçoğlu ile sevgili olan Mert Ramazan Demir kendi evine başka bir kadın gizlice içeri alırken anı anına görüntülendi. Kameralar tarafından görüntülenen Demir'in fark edilmeyeceğini sandığı aldatma planını anlaşıldığını anladığı an yaptığı hareketler dikkat çekti. Mert Ramazan Demir'in evine gizlice başka bir kadını aldığı anları kanalda paylaştık arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalımıza girip bu görüntüleri de izleyebilir arkadaşlar. Sizce Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'nu aldatıyor mu arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.